Merhaba arkadaşlar, bugün dördüncü sınıf Pasifik Yayınları sayfa iki yüz kırk dokuz ve iki yüz elli ikideki öğrendiklerimizi pekiştirelim kısımlarını birlikte çözmüş olacağız. Birinci sorumuza hızla başlıyoruz. Aşağıdaki kareli kağıtlarda verilen şekillerin alanlarının kaç birim kare olduğunu bulunuz ve noktalı yerlere yazınız demiş. Birim kare alanını bulurken arkadaşlar burada kapladığı alanı sayarak bulacağız. Önce tam olanları sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane tam var. on beş tam. Yarımlardan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yarım var. Burada altı yarım neye karşılık gelir arkadaşlar? altı yarım, yarımları birleştirdiğimizde altı yarım üç tam demektir. O zaman on beş tamla üç tamı topladığımızda toplam buradaki alan neye eşit olmuş oldu? on sekize eşit olmuş oldu. Burada toplam on sekiz tane kaplanan alan vardır diyoruz. Bu şekilde yarımları tama çevirerek cevaba ulaşmamız gerekir diyoruz. İkinci şeklimize geçtik. Tamları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. yirmi iki tane tam var. yirmi iki tam. Sonrasında yarımlar bir, iki, üç, dört tane yarım var. dört yarım neye eşit arkadaşlar? iki tane tama eşit. iki tam. yirmi iki tamla iki tamı topladığımızda ne yapar? yirmi dört yapar. Bunun alanında yirmi dört olarak bulunmuş olur diyoruz. Üçüncü şeklimiz. Bakın bu çok kolay. Çünkü hepsi tamlardan oluşmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Yani yirmi sekiz tane tam var. O zaman alanımız yirmi sekiz olarak karşımıza gelmiş oldu. Son sorumuz, o da kolay. Çünkü onda da hepsi tamlardan oluşmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört tane tamımız var. Kaç demiştik? iki, dört, altı, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört demiştik. yirmi dört tane tam, yani alanımız yirmi dört olarak karşımıza gelmiş oldu diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sayıyoruz. Yarımları tama çevirmeyi unutmayın arkadaşlar. Onlar biraz daha dikkat istiyor. İkinci sorumuza geçelim. Birinci sorumuzu bu şekilde çözmüş olduk.
Aşağıda ölçüleri verilen düzlemsel şekilleri kareli kağıda çiziniz. Bu şekillerin alanlarının kaç birim kare olduğunu bulunuz. Çizdiğiniz şekillerin alanlarını noktalı yerlere yazınız demiş. Şimdi şöyle biraz küçülttüm alanla beraber ifadeleri de görebilmek için. Şu şekilde yeterli. Bir kenarı dört birim olan bir kare çiziniz. Hemen cetvelimizi alalım arkadaşlar. Bir kenarı dört birim olan bir kare çiziyorum bakın. Evet, çizdim. Bir kenarı dört birim. Bunun alanını sormuş. Hemen alanını da bulalım. Cetvelden çıktık. Şurası dört birim, burası dört birim olan bir kare çizdik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Bu şeklin alanı on altı birim karedir diyoruz arkadaşlar birinci sorumuzun cevabı için. ikiye geçelim. Uzun kenarı beş, kısa kenarı üç birim olan bir dikdörtgen çiziniz. Uzun kenarı beş, yine cetvel kullanalım bu soruda. Uzun kenarı beş, kısa kenarı üç olan bir dikdörtgen çizdim. beşe üçlük bir dikdörtgen çizdim. Alanını sormuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane kapladığı alan var. Hemen cetvelden çıkalım ve on beş olarak cevabımıza ulaşmış olalım. Bir kenarı yedi birim olan bir kare çiziniz. Bir kenarı yedi birim olan bir kare çizeceğiz. Büyük bir kare olacak. Hemen cetvelimizi aldık. yedi birim. iki, dört, altı, yedi, iki, dört, altı, yedi, iki, dört, altı, yedi ve yedi şeklinde bir kare çizdim. Alanı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz. kırk dokuz olarak da bunun alanına ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çalışmamızı tamamlamış olduk bu kısımdaki diyoruz. Sizler de burayı durdurarak tamamlayabilirsiniz. Sayfa iki yüz kırk dokuzu tamamladık. iki yüz elli ikideki çalışmalarla devam ediyoruz. iki yüz elli ikideki öğrendiklerimizi pekiştirelim kısmıyla başlayalım. Birinci sorumuz aşağıda verilen kare ve dikdörtgenlerin alanlarının kaçar birim kare olduğunu bulup noktalı yere yazınız demiş. Şimdi ister burada birinci yöntem olarak sayarak yapabilirsiniz ya da ikinci bir yöntem olarak Kısa kenarla uzun kenarı, yani şuradaki birimle şuradaki birimi çarpabilirsiniz. Burada aşağıya doğru beş tane var. Yana doğru iki, dört, altı, yedi tane var. yedi ile beşi çarparsak alana ulaşmış oluruz. yedi kere beş otuz beş birim kare cevabına ulaşmış oluruz arkadaşlar. Dikdörtgen için sayarak da yapabilirsiniz. Karede de aynı şekilde iki, dört, altı birim burası. iki, dört, altı birim burası. altı ile altıyı çarparak altı kere altı otuz altı şeklinde cevaba ulaşabilirsiniz. Ya da tek tek sayarak da ulaşılabilir diyoruz. C'de sayarak yapacağız. Çünkü burada yarımlar da var. Önce tamları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane tam var. on sekiz tam. bir, iki, üç, dört tane yarım var. dört yarım kaç tama eşit? iki tama eşit. iki tam on sekiz tam daha ne yapar arkadaşlar? yirmi yapar. Cevabımız yirmi birim kare olarak da burada karşımıza gelmiş oldu. Bazılarını çarparak bazılarını sayarak alana ulaşabiliriz diyoruz birinci sorumuzun cevabı için. İkinci sorumuza geçelim şimdi. Burayı temizledim. Alt kısma doğru geçtim. Aşağıdaki kareli zemine alanı otuz altı birim kare olan bir kare ile alanı otuz birim kare olan bir dikdörtgen çiziniz demiş. Hemen çizelim arkadaşlar. Alanı otuz altı birim kare olan bir kare. O zaman bunun bir kenarı altı birimlik olsa olacaktır. Hemen şöyle altı birim olacak şekilde bakın bir kare alıyorum. Evet. Bakın altıya altılık bir kare aldığımızda bunun alanı burası altı, burası altı olduğu için alan eşittir altı çarpı altıdan otuz altı birim kareye eşit olur arkadaşlar. O yüzden bu da çizimi örnek teşkil etmiş olur. İşte bu çizim bunu karşılamış oldu. Şimdi otuz birim karelik bir dikdörtgen çiziniz demiş. Onu çizelim. İkinci şeklimize geçtik. otuza, otuz birime ulaşmak için farklı dikdörtgenler oluşturabiliriz. Mesela üç birime on birim olabilir arkadaşlar. üçe on birimlik çiziyorum. üç birim kısa kenar, iki, dört, altı, sekiz, on birimde yatayda olsun. İşte bu şekildeki bir dikdörtgen alanı otuz sant, otuz birim kareye eşittir. Bakın üç birim, on birim. Bu dikdörtgenin alanı on çarpı üçten otuz birim kare olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde dikdörtgenimizde oluşturmuş olduk. Karemizde oluşturmuş olduk. Sayarak da otuz birim kare olacak şekilde farklı dikdörtgenler oluşturabilirsiniz. Bu şekilde oluşturmuş olduk arkadaşlar. iki yüz elli ikiyi de tamamladık. Bugünkü çalışmamızın sonuna geldik. Bugünkü videomuzu beğenip kanala abone olmayı, olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.